Selamlar. Kocaman bir kargo geldi. Bir açalım. Eva'ya stokluk ıslak mendil aldım. Ay biz tavuk yemeye falan gittik ama ben hiç çekmedim. Unuttum galiba. Şöyle. Bayağı bunun hepsini 186 liraya mı ne aldım? Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adet. 60'lı olması lazım. Bayağı uyguna geldi valla. Bunları mis gibi kokuyor. Bunlar böyle. Şimdi birkaç bir şey aldık bebekten falan da. Şöyle. Bu 750 liradan 525'e düşmüştü Lego'nun. Evoş için aldık. Şöyle göstereyim. 2 adet kalmıştı. Çok güzel. Lego aldık kızıma. Bir de şöyle çok kalın polar alt aldık. Böyle. Bu da 190 lira. Bu da bayağı güzel. Bir de ben şöyle LC'den böyle bir çanta buldum. Biraz kışlık ama yazın da kullanılıyor. Böyle makyaj koymak için seyahate giderken filan. Ya da normalde de bir ihtiyaçlarınızı falan koymak için. Ve çok da uygun da fiyatı 150 liraydı. Çok hoşuma gitti. Son olarak da şöyle bir kupa aldım. Yılbaşı için her zaman kendime bir kupa alırım genelde. Şöyle bir kupa aldım. <laughs> Hoppala.
<laughs> Arkadaşlar sabah sabah böyle güzel bir gözleme yapasım geldi. Dün birkaç tane yufka aldım. Zaten buranın peyniri de meşhur, Silivri'nin yoğurdu ve peyniri. Efsane güzel oldu. Şimdi şöyle bir keseceğim. İçine biraz yağ ekledim. Sonra peynir ve maydanoz da ekleyeyim dedim bu sefer. Şöyle. Şöyle kalsın. Bunu böyle dilimleyelim. İçini de göstereyim size. Sanki böyle şey gibi, börek kıvamında oldu. Gerçekten çok lezzetli. Saçlarımı bakır yaptım arkadaşlar. Bu süreci size çekmedim. Ama hangi boyaları kullandığımı size söyleyeceğim. Uçları biliyorsunuz sapsarı olduğu için böyle bir ton oldu. Dipleri kendi rengim olduğu için böyle bir ton oldu. Şimdi bunun üzerine de Koleston'un kızıl bakırını alıyorum. Bir tık daha koyu. Şuraları böyle kapansın istiyorum. Hani bu renk de beğenenler olabilir ama ben bir tık daha böyle kapatacak bir renk bekliyorum. İstediğim o yani. <laughs> Umarım yakıştırmışsınızdır. Çok farklı olduğumu <laughs> hissediyorum. Böyle değiştim yani anlayacağınız. Eyvahla. Geziyoruz. Markete gittik. Yorulduk. Eva. Dur, keşfediyor şimdi.
Evet, süren doldu. Hadi gel bakalım.
Eva koş. Annem.
Hadi bakalım. Şimdi bunu açacağız değil mi Eva? Bak böyle açalım. Evoş'un oklavası. Heh, evet hadi sen de aç. Hadi sen de aç. Ben açtım ya, sen de aç. Evet aç. Ne yapacaksın şimdi?
Aç.
Al. Hadi bastıralım.
Baş.
Bastır. Bastır. Aa, ne yaptık Eva'yla ya? Ördek yaptık biz. Çok güzel oldu. <laughs> Evet. Bastırdık. Buna ne yapalım? Ona da bir şey yapalım hadi. Ona da böyle bir kuş mu yapalım? Kuş yapalım. Hadi bakalım. Hadi sen yap. Sen bastır. Bastır bakalım. Bastırdık. Aa, bak çok güzel oldu Eva kuş. Senin gibi tatlı bir kuş. Çok güzel oldu. Kuş yaptık Eva'yla. Timsah mı yapalım? Bu neymiş ya? <laughs> Bu kız kimmiş ya? Çok tatlı bir kızmış bu ya. <laughs> Suyu da varmış yanında. Orada da ışık var, orada da ışık var. Nasıl yapacağız? Bu ışığı kapatalım mı? Baba geldi bak. Selamlar. Saçlarımı kestirdim. Boyadım tekrar. Aynı boyalarım. <laughs> Biz şimdi File'ye gidiyoruz. Alışverişe. Hafta sonu alışverişe. Eva koş. Miyav seni. Kendi miyav zannetti kızım benim.